Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Aslı hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tekrar kavuştuk.
Nasılsınız Yeşim Hocam?
Sağ olasın. İyiyiz biz de.
Maşallah iyi görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz. Bugün sağlıklı beslenmeyi, bağışıklığın sağlığımız üzerindeki etkilerini konuşacağız. Konuğumuz Aslı Elif Tanuğur Samancı. Tekrar hoş geldin Aslı'cığım. Bir kere de söyleyebildim değil mi?
Hoş bulduk.
Eksiksiz ve hatasız.
Evet, süper. Süper, çok iyiydi.
Biz Meksikalılardan kaç kişi kaldık Allah aşkına?
<laughs>
<laughs> O nasıl sayı?
Aslı'cığım biz senin hikayeni gayet iyi biliyoruz. Senin arı ürünlerine olan ilgini. Ama misafirimizin kendi ağzından hikayesini anlatmasını çok isteriz. Öncelikle bize biraz hikayenden bahseder misin?
Tabii ki ben gıda yüksek mühendisiyim. İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum. Uzun yıllar arıcılık ve arı ürünleriyle ilgili sektörel anlamda çalıştım. Hem akademik anlamda.
Hı hı.
Hatta bu alanda biyolojide doktoramı da yaptım. Arı ürünleriyle, arı zehri, propolis, arı sütü, polen, arı ekmeği, ham bal. Uzmanlığım bu.
Hı hı.
Hem akademik hayatım hem de sektörel olarak yıllardır içerisindeyim. Bunlarla geçti. Ama asıl beni arılara hayran bırakan ve aşık eden olay aslında oğlumda yaşadığım bir bağışıklık sistemi sorunuyla ortaya çıktı.
Hı hı. Hı hı.
İlk oğlum 11 aylıktan itibaren her ay ateşleniyordu. Böyle 40 dereceye varan bir ateş ve sık sık tekrarlıyor. Annem pediatrist, çocuk doktoru, babam hekim ama buna rağmen çözülemiyor.
Hı hı.
Altta yatan neden bulunamıyor. 5 yaşına kadar böyle devam etti. Tabii çok yoğun da antibiyotik kullanmak zorunda kaldı. Ama 5 yaşında bir çeşit iç kanama baş gösterdi.
Böyle kollarında, bacaklarında mor mor lekeler, cilt altında kan toplanmaya başladı. Çok tehlikeli bir tabloyla karşı karşıya kaldık.
Ay, bayağı da korkutmuştur.
Etrafındaki bunca doktora rağmen anlaşılamadı, öyle mi?
<laughs> Evet. Evet, yani neden sık sık ateşleniyor bilinemiyor. İşte bağışıklığı zayıf deniyor veya bir enfeksiyon var deniyor.
Hı hı.
Ama ne enfeksiyon izole edilebiliyor ne de bağışıklığı toparlanabiliyor.
Hı hı.
Yani ben 5 yıl her şeyi denedim, her yolu denedim. Ve tahmin edersiniz ki bir gıda mühendisi olarak
Tabii ki.
aşırı özenli büyüttüm, aşırı dikkatli besledim.
Hı hı.
Ama hiçbir şey değişmedi. 5 yaşında da bu Henoch-Schönlein vaskülit dediğimiz kanın kendi kendine damar dışına sızması olarak tanımlanan bir otoimmün hastalık başladı.
Hı hı.
Teşhisi de çok zor kondu.
Hı hı.
18 profesör gezdik. En son gittiğimiz hocamız otoimmün hastalıklar konusunda uzman bir hoca. Benim de sektörden olduğumu biliyor. Yani arıcılık ve arı ürünleriyle ilgili çalışmalar yaptığımı biliyor.
Hı hı.
Eşim de arıcılık uzmanı, ziraat yüksek mühendisi. Dedi ki siz dedi madem dedi bu kadar arıların içindesiniz, bu çocuğa niye propolis arı sütü vermiyorsunuz diye sordu.
Hı hı.
Tabii bu anlattıklarım 2010 yılında yaşanıyor, yıllar önce.
Hı hı. Hı hı.
O zaman da ülkemizde henüz propolis arı sütü üretimi yok denecek kadar az, yani neredeyse hiç yok.
Hı hı.
Bir takım formülasyonlar var satılan piyasada ama onlarda da Çin'den gelen ve doğal olmayan, gerçek olmayan propolis ve arı sütü var.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunların da vücut için hiçbir faydası yok. Ben de bunun uzmanıyım. Yani ben bir arı ürününün gerçek olup olmadığını anlayabiliyorum. Hangi coğrafyadan geldiğini anlayabiliyorum.
Hı hı.
Uzmanlığım arı ürünlerinde hile ve orijin tespiti üzerine zaten.
Zaten otur.
Laboratuvarda testlerini yapıyorum. Doğal değil. Hocam dedim, yani ben dedim piyasadaki formüllere güvenemiyorum. Hoca da bana şunu sordu. Madem öyle dedi, niye kendiniz dedi bununla ilgili bir çalışma yapmıyorsunuz? Çok doğru bir soruydu. Tabii o zaman kendi kovanımız yok. Ben işin akademik tarafında, laboratuvar tarafındayım.
Hı hı. Hı hı.
Eşimden sağ olsun rica ettim. O tuttu bütün arıcıları aramaya başladı. Bir arıcımız beni kırmadı.
Hı hı.
Propolisi üretti, gönderdi. Ama propolis ham haliyle böyle bal mumuyla karışık taş gibi sert.
Hı hı.
Ve insan vücudu sindiremiyor. Mutlaka özütlenerek, ekstrakte edilerek bal mumunun ayrıştırılması ve içindeki saf fenolik flavonoidlerin, yani o antioksidan maddelerin elde edilmesi lazım.
Hı hı.
O zaman insan vücudu sindirebiliyor. Ben de o zaman literatüre bakarak laboratuvarda özütledim. Damla formuna getirdim. Ondan sonra da çocuğuma vermeye başladım.
Hı hı.
Aslında propolis arıların ağaçlardan topladığı reçinemsi maddeler.
Hı hı.
Kovanda ne amaçla kullanıyor arılar propolisi? Antibakteriyel, antiviral, antifungal olarak ve antioksidan olarak kullanıyor. Ve ben de o zaman işte ekstrakte ettim. Oğluma her gün vermeye başladım. %30 oranında saf propolis içeren ekstrakta dönüştürdüm, yani damlaya.
Ve gerçekten 6 ayda immünoglobulin G'yi ölçüyorduk biz hocayla kanda.
Hı hı.
Dedi ki bu değer normalde 400 benim oğlumda. Olması gereken değer 800. Bu değer 400'den 800'e gelince çocuğun düzelecek dedi.
Hı hı.
Yani o immün sistemiyle, bağışıklık sistemiyle ilgili sorun ortadan kalkacak ve hem ateşlenme probleminden kurtulacaksın hem de bu iç kanamadan kurtulacaksın dedi ve hocanın dediği gibi de oldu.
Hı hı.
Biz düzenli propolisi her gün vererek 6 ay sürdü ama yani 6 ay boyunca ve her gün ayrıca arı sütünü ham bala karıştırarak vererek gerçekten bağışıklık sistemi, immünoglobulin G'nin sayısı yani bağışıklık hücrelerinin sayısı tam 2 katına çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Ve oğlumda ne ateş kaldı, ne alerji kaldı, ne o iç kanama dediğimiz o tehlikeli korkutucu tablo kaldı. Tabii oğlumu bana aslında arılar hediye etmiş oldu. Ben de onlara tabii ki kendimi feda ettim.
Kendini feda ettin.
Hayatımı adadım. Onların yaptıklarını dünyaya anlatmaya adadım. Dedim ki ben bundan sonra hayatım boyunca arı ürünlerini çalışacağım. Zaten içindeyim, çalışıyorum.
Hı hı.
Daha yoğunlaştım. Ondan sonra işte onun üzerine 2 okul daha okudum.
Biliyorsun ata tohumları çok önemli ve yapacağız.
Oo, süper.
Bu gördüğün güzel sebzelerle sonra da hurma kullanarak bir hurmalı lokum yapacağız. O da çok doğal bir tatlı olacak.
Nefis.
Ben şimdi sohbete başlamadan biraz malzemelerimi saymak istiyorum. Olur mu? Karabuğday lavaş kullanacağız. Şöyle hemen hatta yanıma alayım. Sonra pırasamız var. Kırmızı biberimiz, sarı biberimiz, yumurtamız 5 tane, zerdeçalımız ve tuzumuz var. İlik yağımızdan kullanacağız ve pazı kullanacağız.
Süper.
Evet, sen şimdi tarifi yaparken ben de Aslı'ya bir soru sormak istiyorum. Anadolu propolisinin farkı ne?
Şimdi Yeşim Hocam çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Bir defa her propolis aynı değil.
Evet.
Piyasada halen çok fazla Çin'den gelen sahte propolis ve bununla yapılmış bir takım formüller de mevcut.
Dolayısıyla sahteciliğin çok yüksek olduğu bir alan. Biz İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bu alanda araştırma da yaptık. 157 propolis örneği. Bunların 70'i Türkiye'den, kalanları dünyadan, 20 ayrı ülkeden.
Hı hı.
Bunları analiz ettiğimizde içlerinde %90'dan fazlasının propolis'e dair ya hiçbir şey yok ya da çok eser miktarda var. Boya, dolgu maddesi, aroma gibi şeylerle çoğaltılmış ve propolis'e benzetilmiş ve satılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla tüketicinin bu noktada çok dikkatli olması lazım. Şimdi şunu belirtmek istiyorum tekrar. Az önce ham propolisten bahsettim ya, dedim bunu insanlar tüketemez ham haliyle.
Evet. Evet. Evet, onu göster çok.
Bakın ham propolis bu. Yani kovandan elde ettiğimizde evet, propolis bal mumuyla karışık elde ediyoruz ve böyle taş gibi sert ve insan vücudu sindiremiyor.
Topladığımız bu ham hali.
Yine İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yaptığımız çalışmalarda biyo yarayışlılığının bu halde hani ağzımıza atıp çiğnesek bile hiç biyo yarayışlılığı yok.
Bazıları çiğniyordu çünkü. Hiç anlamı yok o zaman.
Yani sindiremiyor vücut. İçindeki polifenollerden vücudumuz yararlanamıyor.
Evet.
Bunun araştırmasını yaptık, hatta yayınlandı. Dolayısıyla bunun özütlenerek, ekstrakte edilerek damla formuna getirilmesi gerekiyor.
Evet.
Bu da bir uzmanlık. Yani herkesin işte evinde yapabileceği basit bir işlem değil.
Yapabileceği bir şey değil.
Burada da bakın bu elimdeki suda çözünebilir propolis damla formu.
Hı hı.
Bunu mesela suya, süte, meyve suyuna damlatabiliyorum. Gördüğünüz gibi Anadolu propolisinin, yani ülkemizde üretilen propolisin rengi kahverengi ve özütlendiğinde de damlası da bakın kahverengi oluyor.
Kahverengi oluyor.
Tadı böyle çok güçlü bir tadı vardır.
Evet.
Hani böyle acı bir zeytinyağı gibi.
Acımtırak, evet.
Aynı zamanda da suya damlatılınca da suyun rengini sarıya çevirir. Uzman gıda mühendisleri kontrolünde bunun özütlenmiş olması lazım. Laboratuvar ortamı, uygun bir altyapı lazım.
Ne güzel su oldu.
Yani herkesin dediğim gibi yapabileceği bir işlem değil. Bakın kendi kahverengiydi. Suyun rengini sarıya çevirdi. Yani yetişkinlerin günde en azından bir 20 damla %10 oranında saf Anadolu propolisi içeren bir özütten tüketmesi lazım. Çocukların da en azından bir 10 damla. Ama bir hastalık oldu, vücudumuzun ekstra desteğe ihtiyacı oldu. O zaman bu damla sayısını 4 katına arttırabiliyoruz. Yani yetişkin için 80 damlaya, çocuk için 40 damlaya çıkabiliyoruz. Çünkü bu hastalık dönemlerinde vücudun ürettiği toksin miktarı artar. Dolayısıyla antioksidanlara daha fazla ihtiyaç duyarız. Propolis de doğadaki en güçlü doğal antioksidan olduğu için hastalık döneminde damla sayısını arttırarak bu ihtiyacı giderebiliyoruz.
Ama kür olarak değil de sürekli olarak, hani koruma amaçlı olarak mı kullanılmasını daha çok öneriyorsun?
Tabii profilaktik dediğimiz yani bunlar aslında ilaç değil.
Ay,
Arı ürünleri ilaç değil.
Bu arada evet,
sözünü balla keseceğim. Bu
Ay
bunun rengi
nasıl bir güzelliktir?
süper görünüyor.
güzelliğine bakar mısın?
Çok maşallah.
Ne yaptın Bahar? Bir iki dakika şunu söyle.
Hatta ne yaptım? Hemen araya gireyim. Şimdi doğradığım pırasalarım var.
Önce lavaşı koydum birazcık yağlayarak. Sonra üzerine pırasaları, doğradığımız pırasaları rastgele attım. Sonra pazı gördüğün gibi pazıyı da elimle kopardım. Minik minik üstüne yeşil olarak attım.
Vitaminlerini
Kırmızı biberimizi ve sarı biberimizi doğradığımız şekilde attık.
korumak.
Şimdi içerisine ilik yağı kullanacağız.
Müthiş bir lezzet oldu.
Bir kaşık, hemen şöyle göstereyim. 5 tane de şöyle bir kaşık. Bu çok biliyorsun mucizevi bir yağ. Hem lezzetli hem sağlıklı.
Lezzetini çok güzel yapıyor.
5 tane de yumurta kıracağım. Şöyle yanınızda hemen. Biraz zerdeçal koyuyoruz. Zerdeçal olmazsa olmaz bizim mutfağımızda.
Oo. Evet, evet.
Ve tuz.
Baharatların hepsini. Baharat yolunu aslında mutfağımızdan geçiriyoruz.
Çok akıllıca.
Şöyle hızlıca çırpacağız. Sonra üzerine koyacağız. Hocam siz isterseniz bahsedin. Bütün bu kara buğdayın, bolca yumurtanın ne kadar sağlıklı bir tarif olduğundan.
Biz bir fonksiyonel beslenmenin savunucusu ve temsilcisi olarak özellikle mümkün olduğu kadar mutfağımızda yaptığımız her şeyi işte fonksiyonel hale getirmek adına faydalını, biyo yararlılığını, sen de dedin işte gördüğün gibi nasıl biyo yararlılık arttırıyoruz. O yüzden de çok fazla biliyorsun gluten alerjileri var, intoleransları var. Dolayısıyla kara buğday daha doğru. Zaten kuzu kulağıgiller familyasından bir bitki ve onun tohumundan yapılmış olan kara buğday lavaşını mayası olarak kullandığım zaman bir alt taban oluşturduk. Beraberinde de işte bütün sebzeleri, rengarenk antioksidan sebzeler, bütün fitokimyasallar, bunları da hepsini buluşturduk.
Oh nefis.
Yumurta zaten dünyanın en yararlı, en güçlü proteini, amino asitleri ve ilik yağı ile birlikte destekleyerek bir harman ettik.
Evet. İlik yağımız çok.
Ondan sonra tam bir aslında protein deposu olacak, sebze deposu olacak. Hepsini aynı anda yedirebiliyoruz. İster çocuğumuza kahvaltı, ister ara öğünü. Bu akşam yemeği bile olabilir ona bakarsan.
Çok güzel de tokluk hissi verir.
Bu kadar basit gördüğün gibi.
Tabii.
Kilo da aldırmaz.
Şimdi kilo da aldırmaz.
Kilo da aldırmaz. Aynen öyle. Tokluk hissi
Şimdi hemen
Gluten
yaratır.
şöyle.
alerjisi olanlara da uygun.
Kesinlikle. Böyle homojen bir şekilde dağıtarak hem yumurtanın birleştirici, yapıştırıcı özelliği kullanılıyor hem de protein değerini arttırmış oluyoruz. Proteinden çok zengin biliyorsunuz yumurta, 13 tane amino asit var. Yani özetle güçlü bir tokluk hissi yaratır.
Şimdi ben bir başka mucizeyi sormak istiyorum sana. Bize biraz arı sütü anlatır mısın?
Şimdi arı sütü de aslında arıların yavrularını beslemek için vücudundan salgıladığı bir süt.
Hı hı.
Anne sütü gibi düşünebiliriz. Ama içerisinde öyle amino asitler ve öyle proteinler var ki bunlar doğada başka hiçbir gıdada bulunmuyor.
Hı hı.
Mesela tabii ki.
Fırına koyuyorum bu arada. Pardon.
Mesela 10-hidroksidekanoik asit var arı sütünde. Çok değerli bir organik asittir. Yine aynı şekilde royalaktin var. Hatta bu protein adını da royal jelly yani arı sütünden alır.
Royal şey, evet, evet.
Bunlar arı sütünü çok az miktarlarda bile kullansak çok etkili bir doğal gıda haline getiriyor.
Hı hı.
Ne yapıyor arı sütü vücutta? Bir defa bir gençlik ve zindelik iksiri diyorum. Bakın elimdeki arı sütü.
Hı hı.
Şöyle hatta biraz jelimsi bir
İnek
Ah evet,
yapısı var.
yağına benziyor değil mi?
kremsi bir şey olmuş. Evet, evet, evet.
Böyle evet, beyaz kremsi bir renkte. Böyle tadı da güçlüdür. Böyle asidiktir.
Hı hı.
Böyle boğazınızda hissedersiniz.
Hı hı.
Bundan, bu taze arı sütünden böyle bir çay kaşığı yemek yeterli sağlıklı bir yetişkin için. Yine çocuklar için de bunu hambala karıştırarak veyahut da işte böyle bir çay kaşığının ucu kadar küçük bir miktarda da verebiliriz. Ama daha çok ballı çocuklar daha kolay tüketiyor hamballa. Bundan çocuklara ne faydası var? Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Büyüme gelişme için çok iyi. Çünkü vücutta kemik yapımı için çok faydalı. Yaşlılar için, yaşlanmakta olanlar için, kemik erimesi problemi olanlar için, saçının, cildinin güzelliği için, yani kolajen sentezini arttırdığı için vücutta kemik yapımına da, kolajen yapımına da yardımcı olduğu için hem çocuklarda büyüme gelişme için hem de yetişkinlerde sağlıklı bir kemik, cilt, saç, eklem yapısına sahip olmak için mükemmel bir destek ve azıcık tüketmeniz de yetiyor. Yani bir çay kaşığı bakın tüketeceğiniz
Bir çay kaşığı.
Gerçekten mucize bir şeyden bahsediyorsun.
sabahları dil altında.
Hı hı.
Zaten mesela kullandığınızda o günlük performansınızın arttığını, daha dinç olduğunuzu, kendinizi daha zinde hissettiğinizi, beyin aktivitenizin arttığını, bakın bu konsantrasyon ve beyin aktivitesi çok önemli.
Dikkat eksikliğinde demek.
Dikkat eksikliğinde şimdi çocuklarda, gençlerde çok konsantrasyon problemi var.
Evet, evet.
Sınava hazırlanan çocuklarda, keza yetişkinlerde Alzheimer, bunama vesaire bunlara yakalanmamak için, yakalandıysak da yani ileri yaşlarda da ilerlemesini engellemek için son derece yararlı.
İlerlemesinden önlemek.
Dolayısıyla arı sütünü de
Çok iyi.
Mükemmel.
mutfağımızda beslenmemizden eksik etmememiz gereken bir gıda.
Eksik etmeyelim. Artık tamamdır. Arı sütü mutfağımızdan
Ama aç karnına özellikle diye altını çiziyorsun
eksik olamaz.
Şimdi taze arı sütü kullanıyorsak bu sabah aç karnına bir çay kaşığı dil altından, ama bunu işte hambala karışmış olarak kullanırsak oda sıcaklığında saklanabilir veya başka formülasyonların içinde de kullanılabilir.
galiba. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla sabahları aç karnına tercih ediyoruz.
Ben de size güzel bir tatlı yapıyorum bu arada. Ne yaptığımı anlatayım.
Hı hı.
Şimdi hurmalı lokum yapalım demiştik.
Evet, evet.
Biraz Hindistan cevizi yağına ihtiyacımız olacak.
Hindistan cevizi yağı sana hemen vereyim.
Gördüğünüz gibi çok basitçe Aslı'cığım hurmaları kestik.
Oo, süper.
İçindeki çekirdeği çıkarttık ve böyle birer yatak yaptık, hazırladık.
Hı hı.
Ondan sonra şöyle Yeşim Hocam, evet siz şuraya koyabilirsiniz.
Bundan 3 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı.
3 yemek kaşığı gayet güzel yağ koyduk.
Hindistan cevizi yağı da gördüğünüz gibi ortam ısısına göre anında faz değiştirir.
Hı hı.
Heh.
Tamamdır. Hindistan cevizli kurabiyemizden aldık.
Şöyle 3 tane gelişi güzel içine ufalıyoruz. Bu mutfakta her şey çok sağlıklı gördüğün gibi. Tatlımız da böyle. Şimdi ne yapacağım?
Glutensiz ve şekersiz yine.
Ben glutensiz ve şekersiz.
Glutensiz, şekersiz, hatta mayasız kurabiyemiz.
Şimdi ben evet. Şimdi bütün tatlı bu kadar.
Aslıcığım, bahar geldi biliyorsun. Bağışıklık sistemimiz bu arada çok daha doğru çalışmak ve düzgün çalışması için neler yapmamız gerekiyor? Neler önerirsin?
Şimdi bu kışı çocuklar hep hastalanarak geçirdi. Okullarda birisine bulaştı, hepsine. Sonra bu beta enfeksiyonu, streptokok enfeksiyonları, boğaz enfeksiyonları çok fazla yaygındı.
Evet.
Ateşli hastalıklar geçirdiler. Ben şunu mutlaka tavsiye ediyorum. En az %10 oranında saf Anadolu propolisi içeren bir özütten günde en az 10 damla çocuklara, en az 20 damla yetişkinlere düzenli kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Baktınız ki hasta olacak gibi bir ortamlara girdiniz. Çok fazla insanlar aksırıyor, öksürüyor. O günlerde arttırın. Damla sayısını 40'a, 50'ye, 60'a çıkın. Çocuklarda da aynı şekilde. Yani riskli ortamlarda kullandığınız miktarı arttırın. Propolis içerikli burun spreyleri, boğaz spreyleri yine kullanılabilir. Hatta çantada taşınabilir. Kalabalık ortamlarda özellikle. Maskeler çıktıktan sonra bağışıklığımız sıfırlanmış gibi olduk. Yani o maskeler bizi bütün enfeksiyonlardan korudu.
Çok haklısın. Belki de bu sene o yüzden bu kadar çok hastalandık.
Tabii, aynen.
Aa, evet.
Bağışıklığımız unuttu tekrar hastalıkları.
Tabii.
Şimdi yeniden tanışıyoruz. Dolayısıyla yapacağımız şey bağışıklığımızı güçlü tutmak. Bir 20 damla propolisimizi içerim.
Hı hı.
Ondan sonra arı sütümüz, taze arı sütümüz varsa bir çay kaşığı dil altından yetişkin için. Çocuk için de hambala karışmış olarak bir tatlı kaşığı mesela %1, %2 oranında karışması yeterli hambala.
Tatlı kaşığı.
Aynı şekilde polen arı ekmeğinden de çok yararlanabiliriz.
Hı hı.
Nasıl yararlanırız? Belki burada biraz polen nedir ondan da kısaca bahsedeyim.
Evet.
Şimdi polen aslında arıların bitkilerden topladığı bir bitki tohumu.
Hı hı.
Yani oradan bir canlı meydana geliyor. Yumurta gibi düşünebiliriz.
Yumurta gibi düşünebiliriz.
Bitkinin yumurtası aslında. Buradan bir canlı meydana geldiği için tıpkı yumurtada olduğu gibi bir canlının yaşaması için ihtiyaç duyulan her şey polende var. Yani aklınızda olsun, bir gün aç kaldınız, sırf polen yiyip su içerek hayatta kalabilirsiniz. Yiyeceğiniz polen miktarı da günde bir çorba kaşığı yeseniz yetiyor. O kadar değerli bir besin. Bütün proteinleri, amino asitleri, organik asitleri, antioksidan maddeleri, B grubu vitaminler, aynı zamanda C grubu vitamin, K vitamini, A vitamini, D vitamini, yani vücudun ihtiyaç duyacağı magnezyum, selenyum, çinko, bütün değerli vitaminler, mineraller, organik asitler, amino asitler, proteinler yüksek olan oranda polende var. Mesela kas yapmaya çalışanlar için bir şey söyleyeyim. Gidip hiç hazır protein tozu kullanmanıza gerek yok. Doğada polen var, arının ürettiği, bitkilerden topladığı. Polende %35'e varan oranda Protein var.
Protein var.
Yapılmış bilimsel çalışmalar var polenle. Sporcularda kas yapımını ve performansı arttırdığını gösteriyor.
Peki bunu da mı düzenli kullanmayı öneriyorsunuz?
Tabii bunu da aynı böyle bir vitamin mineral desteği gibi, doğal bir destek gibi çocuklara bir tatlı kaşığı, yetişkinlere 2 tatlı kaşığı günlük verebiliriz.
Hı hı.
Şimdi buradan polen ya da arı ekmeği, şimdi propolisimizi içtik, arı sütümüzü yedik. Bana hep şunu soruyorlar, hepsini mi yiyelim her gün?
Ha evet.
Hepsini yiyebiliriz çünkü hepsinin içeriği farklı. Yani propolis çok yüksek oranda polifenoller, antioksidanlar içeriyor.
Antioksidanlar.
Diğer maddeler yok. Ağırlığı antioksidan. Arı sütü az önce bahsettim. İçinde hiçbir gıdada bulunmayan organik asitler ve proteinler var. Bunlar zaten diğer hiçbir gıdada yok.
Evet.
Bunu bir çay kaşığı zaten çok az ekliyoruz. Polen vitamin mineral deposu. Dolayısıyla bunları tüketelim. Ama bir de arı ekmeği var. Arı ekmeğini de bana çok soruyorlar. Arı ekmeği ne? Arı ekmeği aslında polenin arılar tarafından petek gözünde fermente edilmiş hali. O kadar değerli bir probiyotik gıda ki arılar kendi enzimleriyle polenin dış kabuğunu, o zarını fermente ediyorlar. Bu polenin içinde bulunan, o tohumun içinde bulunan bütün besin öğelerini açığa çıkarıyorlar. Yani sindirilebilirliği vücutta artıyor. Arı ekmeği haline geldiğinde polen. Ve yine polendeki bütün vitamin, mineralleri, proteinleri, organik asitleri, amino asitleri yine taşıyor. Bir de üstüne fermente olduğu için probiyotik bakteriler taşıyor.
Ferment oluyor.
Anadolu coğrafyasından elde ettiğimiz arı ekmekleriyle yaptığımız bilimsel çalışmada gördük ki arı ekmeğinde 35 farklı çeşit probiyotik bakteri doğal olarak çok yüksek oranda bulunuyor. Yani bir çorba kaşığı, bir tatlı kaşığı arı ekmeği yediğinizde 1 milyarın üstünde doğal probiyotik bakteriyi zaten almış oluyorsunuz. Dolayısıyla arı ekmeği veya polen eklemek lazım. Eğer probiyotik desteği de istiyorsak artı olarak vitamin minerale eş olarak üzerine, o zaman arı ekmeğini tavsiye ediyorum.
Arı ekmeği de alacağız.
Dolayısıyla bunları günlük beslenmeye eklersek sağlıklı, zinde, bağışıklığı güçlü, performansı güçlü, beyin aktivitesi güçlü bir birey olarak hayatımızı sürdürebiliyoruz.
Mükemmel. Süper. Şimdi biraz önce yaptığımız tartımızı, daha doğrusu kara buğdaylı böreğimizi, tart da diyebiliriz, çıkartıyorum.
Her şekilde olur.
140 derecede bu arada pişirdiğimizi söylemeliyim. Onun üzerine biraz peynir ilave edeceğiz.
Biraz peynir dokunuşu yapacağız. Peyniri de baştan atmıyoruz Aslı, biliyorsun ki. Özellikle yanma olduğundan dolayı ne gerçekleşiyor? Maillard tepkimesi ve beraberinde histaminik ögeler artıyor. O nedenle mümkün olduğu kadar yakmamaya çalıştığımız için son 5 dakikasında yapıyoruz.
Peynir ekliyoruz. Bu arada ben tatlıyı bitirdim bile gördüğün gibi.
Evet, evet, nefis görünüyor.
Kurabiyelerimizi elimizle şekil yaptık ve içine doldurduk. Üzerlerine de çiğ badem koyduk. Bu kadar. Bütün tatlı budur.
Nefis görünüyor.
Benim için bu kadar dokunuş yeter değil mi? Sizin için de yeterli galiba.
Evet Yeşim Hocam, benim için asla yetmez ama <laughs> siz öyle diyorsanız uygundur.
Yes, güzel bir dokunuş oldu.
Bu pazarlığı biz her programda yapıyoruz Aslı.
Elinize sağlık.
Bu da fermente şirden mayalı peynir.
Çok hızlıca hazırladığımız tatlımızı şimdi tabağımıza yerleştiriyorum. Aslıcığım bunu buzdolabında da bekletebilirsin biraz. Şöyle hemen. Yiyebileceğin en basit ve en doğal tatlılardan bir tanesi.
Elinize sağlık. Oh, süper.
Çok güzel gözüküyor ama.
Güzel görünüyor değil mi? Şimdi fırından kokular da geliyor.
Evet, onu da çıkaralım.
Konuştuğumuz gibi onu da çıkaralım. Şöyle yapalım.
Oy, çok güzel oldu.
Evet. Yeşim hocam şunu alalım mı?
Al bakalım.
Oh, süper görünüyor.
Nasıl Aslı?
Nefis.
Hem pratik hem de ne kadar böyle şey değil mi? Zengin görünüşü var.
Sağlıklı. İşte tam istediğim pizza.
Tam istediğim pizza değil mi?
Değil mi? Sen severek yiyeceksin.
Elimizi yakmadan açalım.
Bir renk cümbüşü.
Şöyle bir dakika.
Senin mutfakla aran nasıl?
Harika. <laughs>
<laughs>
Çok severim böyle doğal tarifleri.
Pizzaya benzemiyor mu Aslı?
Kesinlikle benziyor.
Görüntü olarak da öyle değil mi?
Koku olarak da öyle.
Benzemiyor demeyin yahu. Pizza yaptık.
Pizza yaptık.
<laughs>
<laughs> Peki.
Sağlıklı pizza.
Son dokunuş yapmadım ben.
Yapalım.
Üzerine biraz fıstık koyalım istiyordum.
Ay hocam bir önerim var orada. Çok fonksiyonelliğini arttırabileceğimiz bir önerim.
Evet. Ha.
Azıcık polen alsak, bu mis gibi tatlılarımızın üzerine bıraksak hem fonksiyonel oldu, hem
Evet.
Harika oldu.
besin değeri arttı, hem de görselliği de gelişti.
Aa, müthiş bir fikir.
Çok güzel kokuyor. Tadına bakacağız mı?
Tabii ki bakacağız.
Elbette ki.
Tabii ki bakacağız.
Hemen.
Hemen servis yapalım sana. Gönül rahatlığıyla değil mi Aslı?
Evet, evet, çok önemli. Glutensiz olması, sağlıklı olması, mayasız, kara buğdaylı. Bütün sağlık ve şifa.
Glutensiz. Tabii bir de glutensiz yaptık ama nişastalı değil. Güzel tarafı.
O çok önemli.
Çok önemli. Atlanan şey o biliyorsun.
Evet.
Şöyle en yeşil, en güzel.
En yeşil, en kıtırık.
Oh, teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Çatal vermemi ister misin?
Böyle,
İstersen pizzaya yakışır şekilde ye.
Pizza yer gibi.
evet, yani pizza yer gibi yemek istiyorum.
Evet, hakkını verelim.
Evet.
Çok güzel.
Gerçekten güzel olmuş. Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Şimdi biliyorsun bir de tatlımız var. Ondan sonra da buna geçelim.
Yalnız poleni çok merak ettim. Polenli halini.
Polenin içinde nasıl olacak?
Polen, üzerine birazcık polen döktük. Hatta biraz daha da böyle çeşitlendirebiliriz polenle, zenginleştirebiliriz. Hem vitamin mineral deposu oldu, hem zevkle yiyeceğimiz bir tatlı oldu. Hem şekersiz hem glutensiz.
Oo, bol bol.
Muhteşem oldu.
Bomba.
Tadına bakıyor muyuz?
Önce sen al.
Hadi önce misafirimiz.
Senden önce biz almış olmayalım.
Tamam.
Önce misafirimiz.
Şuradan alayım.
Buyurun Yeşim Hocam.
Hocam nasıl ya? Çok güzel.
Biz böyle ekran başındakiler yiyemiyor, tadına bakamıyor ama gerçekten nefis.
Ama yapımı çok basit ve hakikaten çok sağlıklı ve bir
Çok güzel bir tadı var. O kokusu, Hindistan
İnsanın içini bağırmayan
aroma
cevizinin o
Hindistan cevizi.
denizinde gibi.
lezzeti.
Yalnız Aslı polen son dokunuş mükemmel oldu.
Çok güzel olmuş.
Çok yakıştı.
Çok güzel fikir. Gerçekten çok yakıştı.
Harikasın.
Bence gerçekten yapabileceğiniz en güzel tatlardan bir tanesi kesinlikle öyle.
Kıyamıyorum. Şunları ağzımızı açacağız değil mi? Ay, polenin ne kadar güzel aroması var.
Şimdi bizim sana minik bir hediyemiz var.
Ay çok kibarsınız.
Ayrılmadan önce sağlıkla, afiyetle tüketmeni dileriz.
Çok teşekkür ediyorum. Bir paket dolusu sağlık.
Bir paket dolusu sağlık.
Hem lezzet hem şifa hem sağlık bir arada. Nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Biz çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Çok keyif aldım programdan.
İyi ki geldin.
İyi ki geldin.
Ayaklarına sağlık.
Davetiniz için tekrar teşekkürler.
Ayağına sağlık. Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Besinler şifanız olsun. Haftaya görüşmek üzere. Ama önce tohum dikme.